Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hemen videoya geçelim, başlayalım. Bu videoda doğrusal çizim çoğaltma ve alt başlığı olan dairesel çizim çoğaltmayı göreceğiz. Şimdi şöyle ön düzleme bir tane çizgi çizelim. Bu çizgimizin uzunluğu, şöyle akıllı ölçümlendirmeye tıklayalım. Çizgiye tıklayalım. Sonra boşlukta bir kere tıklayalım ve buraya şöyle üç yüz milimetre bir e, boy verelim. Şimdi şuraya bir daire çizeceğim. Akıllı ölçümlendirme ile. Şu dairenin çapı on beş milimetre olması bana yeterli. Şimdi doğrusal çizim çoğaltmaya tıklıyorum. Yön soruyor bana bir tane. Bak yönüm bu. Bunun üstünde çoğaltacağım. Şimdi yön ikiye geçti. Bir de bunun tersinde de çoğaltabilirim ama yön ikiyi kullanmayacağım şimdi. Şimdi şurada çoğaltılacak objeler diye bir şey var. Bölüm var. Çoğaltılacak obje olarak da şu daireyi çiziyorum. Seçtim. Şimdi ben yön birde şu çizgiyi seçtiğim için bak burada yazıyor zaten. Buna tekrar tıklayıp değiştirebilirsin. Burada e, şöyle ölçümlendirme aralığı ve kaç adet olacağı e, burada yazıyor. Ben diyorum ki iki delik arası yirmi milimetre olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak bak. Bu şekilde yirmi tane çoğalt bana dedim. Ve artık arkadaşlar bunlar e, hepsi eşit aralıklarla bu daireyi bana çoğaltmış oldu. Bu sadece daire değildir. Aynı zamanda bak şöyle de bir şey vardır. Şöyle bir çizgi çizdim. Doğrusal çizim çoğaltma dedim. Şöyle x eksenini seçtim. Çoğaltılacak obje olarak şu çizgiyi seçtim. Buraya geldim. otuz milimetre dedim. Bak görüyor musun? otuz milimetre dedim. Şimdi bana ne yaptı? Çizgiyi çoğalttı. Şu üç yüzü yukarıya alayım. Heh, şöyle. Bu komutun başka bir alt özelliği yok. Ha şöyle var. Bak şimdi. Şu çizginin devamı olarak şunu seçeyim. Ve bak şunları sileceğim. Bak şu çoğaltmayı sileceğim. Sağ tıkladım, sil dedim. Delete, delete. Bunları böyle silebilirsiniz. Şimdi yön iki nasıl kullanılıyor? Ee, şeyde alt unsur olarak onu göstereceğim size. Yine doğrusal çizim çoğaltmayı açtım. Bak şimdi yön bir x ekseni burası. Bak şimdi yön ikide burayı seçtim. Çoğaltılacak obje olarak bunu seçtim. Yine daireyi. Şimdi diyeyim, diyorum ki otuz milimetre aralıkla bana bunu bir, iki, üç tane, dört tane yap. Yön ikide de bak şimdi yön ikide de şöyle şunu çevir. iki. Şunun yönünü şuradan tersine çevirebilirsiniz. Tamam. otuz. Bak şimdi.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak buraya da on tane koydu bu sefer yön ikide. Gördünüz mü? Burada beş tane var. Yön ikide de burada on tane var. Yani bu, bu komuta girip ilk önce ben bir buraya yapayım sonra buraya yapayım dememeniz için, tamam mı? Aynı anda bunu iki tane açabiliyorsunuz. Ha bu yön ikide e, buralardan oynarsınız. E, sayıyı değiştirirsiniz. Ara mesafeyi mesela otuz değil altmış yaparım burada. Anladınız mı demek istediğimi? Bunda otuz olur. Bunda altmış olur. E, gibi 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 arkadaşlar şey olur. Ölçümlendirmesini, parametrikliğini değiştirebilirsiniz. Şimdi bu doğrusal çoğaltma. Bir de bunun dairesel olan kısmı var. Bunları tamamen siliyorum. Bak şimdi. Şuraya şöyle bir daire çizdim. Akıllı ölçümlendirme ile bunun çapını şöyle yüz elli milimetre yaptım. Tamam. Bunun çapını yüz elli milimetre yaptım. Ya gel şimdi güzel şey çiziyoruz. Şimdi bunun içine bir tane şöyle Sketch'ten çıktım. Sketch'e tekrar gireyim çizimi düzenle diyerek. Akıllı ölçümlendirme ile yüz milimetre bir daire çizdim. Heh. Şimdi bu yüz, burası yüz elli. Arada ne kadar kalıyor? elli. Demek ki şurası yirmi beş milimetre. Objeleri ötele dedim. yirmi beş milimetre bunu koyarsam burası olur. yirmi beş bölü iki dersem şu ikisinin arasını bulurum. Onayladım. Sağ tıkladım. Yardımcı geometri yap dedim. Tamam. Şimdi objeleri öteleyi biliyorsunuz. Bilmiyorsanız önceki videoya gidin onu izleyin. Bak. Şimdi hepsini kullana kullana biraz bir şeyler yapmaya başlıyoruz sizinle beraber burada. Şimdi geldim orijinden şöyle yukarıya bir tane dik olacak şekilde. Şuradan da kontrolünü sağlayayım. Bir tane çizgi çizdim. Sağ tıkladım. Yardımcı yap dedim. Geldim. Objeleri buda dedim şuradan. Bunu buradan buda, bir de buradan buda. Bak. Bütün komutları kullanıyorum şu anda. Daire komutunu aldım. Şuna tıkladım. Şuraya bir tane daire çizdim. Bir civata deliği. Atıyorum bu ne? Şöyle on bir çapında olsun. Merkezleme flanşı, enjeksiyon kalıbı için bir merkezleme flanşı çiziyoruz mesela burada. Şimdi şuradan dairesel çizim çoğaltmaya tıklayıp bakın burada bizden ne istiyor? Tamam mı? Ekseni istiyor, ekseni. Şöyle çıktık komuttan girelim. Dairesel çizim çoğaltma. Bak eksen bu. Tamam. Çoğaltılacak obje bu. Şimdi üç yüz altmış derecede eşit aralıklarla diyor dört tane. Ben eşit aralıklarla altı tane istiyorum. Ne oldu? altmış derece oldu. Ben eşit aralıklarla dokuz tane istiyorum. doksan altı oldu pardon. dokuz. Ya da ben eşit aralıklarla tamam on iki tane istiyorum. Bu şekilde çoğaltır bu bir. Ondan sonra bakın şu olabilir. Ee, şunu dört tane kalsın. Atlanacak öğe, bunları şuradan şöyle atlanacak diye seçerseniz bunları yapmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bunları şöyle silelim. Seçimleri temizle diyelim. Hepsini oluştursun. Atlanacak öğede istemediğiniz delikleri kaldırmanıza e, yarıyor. Burada ölçümlendirme arası boşluk dersem, bir dakika.
Şu şurada eşit aralıkta kalsın. Bunda şey çeviriyorsunuz. Bu biraz kafanızı karıştırır. Bunu şey yapmayayım. E, merkezi şurası olarak alıyor. Şunu şöyle çeviriyor. Bir eksantriklik veriyor. Tamam mı? Bunu sketch yaparak kullanırız biz genelde. Ee, bunu burada yapmayayım, anlatmayayım. Şimdi N X'te bir de şey var. Atıyorum otuz derecenin içine üç tane, dört tane, beş tane sığdır diye bir şey var. Şimdi onu burada şöyle anlatacağım. Mesela yüz seksen derecede bak daireyi yüz seksen dereceye böl. altı tane koy dersen bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde olur. Ya da doksan derece dersem bu şekilde doksan derecenin içerisinde altı tane delik olmuş olur. Ya da altmış derece dersem büyük ihtimal delikler birbirine binecek. Aa, binmedi. Ee, bu çevirdiğiniz daireyi budamanıza, kısıtlamanıza yarıyor. Burası genelde üç yüz altmışta kalır ya da yüz seksende kalır. Bu dairesel çoğaltma da budur. Yani şurada şu üst tarafta parametreler kısmında ilk önce e, çoğaltma yapacağınız dairenin eksenini seçersiniz. Çoğaltılacak obje olarak da şu istediğiniz yuvarlağı, dikdörtgeni, e, efendime söyleyeyim, e, çizgiyi seçersiniz. Tabi bu çizgi için de geçerli. Yani şöyle bakın. Ben atıyorum şöyle buradan, tamam mı? kırk beş derece bir çizgi çizdim. Tekrar geldim. Dedim ki dairesel çizim çoğaltma. Şurada şu merkezden çoğaltacağım. Çoğaltılacak obje olarak bunu seçtim. Bak üç yüz altmış derecede tamam dört tane, altı tane ya da, e, on iki tane, tamam. Bu şekilde şöyle skeci bölersiniz. Sonrasında bak şunu yapabilirsin. Gördün mü? Buraları gelir birleştirirsin. Hatta şöyle objeleri bu da. Bak. Hoppa. Hani gördüm de yani de anlatmak istediğim aslında birazcık da buydu. Şunu mesela yardımcı geometri yaparsam, bak ekstrüzyonda katı oluştur dersem, şöyle katılanacak geometrileri seçeyim. Bak şöyle bir tasarım elde etmiş oldum. Yani bu bir örnek tabii, bu bir yerde kullanacağını edeceğini değil ama bu komut bu işe yarar. Ee, emin ol çok fazla kullanıyoruz. Çok fazla kullanıyoruz bunu. Ee, bir sonraki videoda şu taşı komutunu öğreteceğim size. Yani bak şuralarda gözünüzü seveyim, bir eksikliğiniz olmasın. Tamam mı? Yani şu epitopu şurada bir saat, bir buçuk saat video ya var ya yok. Ee, bunları aç aç tekrar izle. Lütfen tekrar tekrar izle. Bak şuralarda eksik kalsan da bir şeyler yapabiliyorsun. Ama şurada eksik kalırsan bir şey yapamayacaksın. Bak gerçekten yapamayacaksın. Bunları gerçekten iyi bir şekilde öğren. Ee, yeni videoya o şekilde geç. Çok da az kaldı. üç boyutlu tasarıma geçeceğiz. Ee, birkaç video sonra. Lütfen eksik kaldığınız kısımlar varsa bakın şurası olsun, şurası olsun, şurası olsun. Lütfen bunlara dikkatli bir şekilde çalışın. Bir sonraki videoda taşı komutuyla sizinle beraberim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.